Merhaba arkadaşlar. Bugün biz orman meyveli pasta yapıyoruz ve döküyoruz. Anne, bir bez verir misin? Ellerim süt oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz orman meyveli pasta yapıyoruz.
Lina, sen de al aşkım.
Tamam.
Şuradan koy. Sıralı ablan gibi yan yana. Tepsiyi doldurun. Borcamı doldurun.
Doldur borcamı.
Tamam, bekleyin şimdi. Pudingimizi koyacağız orman meyveli.
Test yapacak. <laughs> Babam gelince yiyeceğiz. Değil mi anne?
Evet. Arkadaşlar, dün yapmıştık Bisküvi pastası.
Anne.
Ne yaptık Defne?
Evet, Dün yapmıştık, okula götürdük. Sonra herkes yedi.
Herkes bayıldı değil mi?
Evet.
Defne, tekrar bize yapar mısın dedi.
Anne, anne.
Efendim.
Birazcık evde beklesin bu. Biz parka çıkalım.
Tamam hadi.
Anne, bana da ver.
Bisküvileri koyabilirsin. Bisküvi var yanında anneciğim, koy.
Evet, aferin size. Çok şanslıyım ya. İki tane güzeller güzeli kızım var ve annelerine yardımcı oluyorlar.
Anne benimki bitti de.
Tamam, bitti. Dur, bir kere daha koyacağız. Önce şu kenarları şöyle bir tane şey koyayım. Bisküvi. Tamam, onu da o köşeye koy. Tamam, şimdi tekrar koyacağız. Arkadaşlar ben 3 kat yapıyorum.
Evet.
Daha güzel oluyor.
Evet, öyle ben bayıla bayıla yiyorum. Vallahi süpürüyorum.
Defne okulda artık yaparsın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben süpürüyorum böyle tabağı.
Dün herkes bayıldı. Defne tekrar yap dediler.
Evet, ben tabakları süpürdüm okulda.
Neyse bana versene. Biraz bitti.
Hadi Lina al bakalım.
Tamam ay.
Arkadaşlar bizi nerelerden izliyorsunuz yorumlarda belirtin. Çok yaşa aşkım. Hadi koy. Koy böyle. Defne oraları ben yaparım. Sen böyle koy Lina. Koy aşkım. Hadi.
Kocam.
Kırmana gerek yok. Düz düz koy anneciğim. Hadi.
Anne benimki bitti. Kılıklar arkadaşlar çok zor. Annemiz bana
Oraya koy. Oraya. Ortaya.
kırıldığı zaman bize yardım ediyor.
Anne bana da versene.
Şuraya koy. Bunu da oraya koy. Evet. Defne çok parçalama aşkım. Şu kenarları da.
Anne bana da ver.
Tamam, daha koyma Defne. Tamam bırak. Tamam.
Bana da ver. Bana da ver.
Tamam, daha koyma ya anneciğim. Bitti bitti. Daha koyma. Bu şekilde arkadaşlar. 3 kat yeterli oluyor.
Bunu da ben koyacağım.
Yani bir gün beklerse çok güzel oluyor arkadaşlar.
Anne dur dur.
Daha koyma. Hayır, bitti aşkım. Bitti bitti bitti. Bitti. Arkadaşlarınıza gösterelim bitmiş haline.
Arkadaşlar biz burada aşçıyız.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz de deneyin evde. Anneniz size yardımcı olsun. Birlikte bisküvi pastası yapın. Bizim babamız çok seviyor değil mi? Defne babaya yapıyor.
Evet. Öpücük. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar önlüklerimizi nasıl buldunuz? Ve kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkamı açamıyorum arkadaşlar. <laughs>
Nasıl olmuş pastamız yorumlarla belirtin.
Pastamız yaşıyormuş.